Konfederasyonu Genel Kurulu'nda konuşuyor, izliyoruz.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizin en geniş tabanlı sivil toplum kuruluşları arasında yer alan Konfederasyonumuzun dördüncü olağan genel kurulunun hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Erkan Güral kardeşime ve yönetim kurulu üyelerine tügik çatısı altında ülkemize ve iş dünyamıza verdikleri hizmetler için teşekkür ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Türkiye'yi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyütme mücadelemize en büyük desteği veren kuruluşlardan biri de TÜGİK'tir, tügik üyeleridir. Yastık altındaki tasarrufların ekonomiye kazandırılmasından iç turizmin teşvikine, salgın döneminde ekonominin ayakta tutulmasından istihdamın artırılmasına kadar pek çok kampanyada öncülük yapan bu kuruluşumuzun çalışmalarını hep yakından takip ettik. İş dünyamızı gençliğin dinamizmiyle bütünleştirerek büyük ve güçlü Türkiye hedefimize yaptığınız katkılar için Erkan kardeşimiz başta olmak üzere her birinize şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah sizlerle birlikte daha ülkemize kazandıracak çok eserimiz, milletimize yapacak çok hizmetimiz, gençlerimize aktaracak daha çok umudumuz var. Sağ ol. Hayali olmayanın hedefi olmaz. Hedefi olmayanın da rotası olmaz. Biz Türkiye'de yirmi yıldır tüm hayalleri önce hedeflere, sonra gerçeklere dönüştürdük. Eğitimde, sağlıkta, güvenlikte, adalette, ulaşımda, enerjide, sanayide, turizmde, tarımda, sporda, sosyal desteklerde, velhasıl insanlarımızın hayatına dokunan her alanda ülkemize çağ atlattık. Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılanları beşe, ona katlayan yatırımlarımızla Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkartacak altyapıyı kurduk. Şimdi bu altyapı üzerinde ülkemizi tamamen kendi modeliyle, kendi dinamikleriyle, kendi gücüyle, kendi programıyla dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokacak yeni bir atılımın içindeyiz.
Milletimizin karşısına iki bin on bir yılında iki bin yirmi üç hedefleriyle çıktığımızda birileri buna dudak bükmüştü. Bizi hayalcilikle suçlamıştı. İşte iki bin yirmi üçün eşiğindeyiz ve Türkiye'nin dünyanın önde gelen üretim ve ihracat merkezlerinden biri haline dönüşme sürecini beraberce yaşıyoruz. Şayet eğitimde derslik sayımızı üç yüz kırk üç binden altı yüz yedi bine çıkarmasaydık, öğretmen sayımızı yedi yüz otuz bin yeni atamayla güçlendirmeseydik, üniversite sayısını yetmiş altıdan iki yüz yediye yükseltmeseydik, bugün bulunduğumuz yerde olmazdık. Şayet sağlıkta ülkemizi dünyanın en iyi işleyen sağlık hizmeti sistemine kavuşturmasaydık, şehir hastaneleri başta olmak üzere dört bir yanı sağlık tesisleriyle donatmasaydık, çalışan sayısını bir milyon iki yüz kırk bir bine çıkarmasaydık, bugün bulunduğumuz yerde olmazdık. Şayet güvenlikte terör örgütlerini ülkemiz içinde eylem yapamaz hale getirmeseydik, teröristlerini başlarını sınır ötesinde bulundukları yerlerde ezmeseydik, insanlarımızın ve şehirlerimizin huzurunu teminat altına almasaydık, bugün bulunduğumuz yerde olmazdık. Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Besler Deresi'nde inlerine gireceğiz dediğim zaman bununla istihza edenler vardı. İnlerine girdik mi? Girdik. İşte dün gece. Dün gece yine aynı şekilde üç ayrı noktada hedefleri bombaladık ve bu hedeflerle birlikte de hepsi kendilerine kaçacak delik bile bulamadılar. Şayet ulaşımda bölünmüş yol uzunluğumuzu altı bin yüz bir kilometreden yirmi sekiz bin beş yüz kırk altı kilometreye, havalimanı sayımızı yirmi altıdan elli altıya çıkarmasaydık, mevcut tren hatlarımızı yenileyip hızlı tren hatları kurmasaydık, bugün bulunduğumuz yerde olamazdık. Şayet enerjide otuz iki bin megavatı bile bulunmayan kurulu gücümüzü yüz bin megavata çıkarmasaydık, yerli ve yenilenebilir enerji oranını bu derece artır.
Bugün bulunduğumuz yerde olamazdık. Şayet sanayide, organize sanayi, organize sanayi bölgelerimizin sayısını yüz doksan ikiden üç yüz otuz ikiye yükseltip içlerini doldurmasaydık, altyapılarını kurmasaydık, endüstri bölgeleri başta olmak üzere yeni enstrümanlar geliştirmeseydik, bugün bulunduğumuz yerde olamazdık. Şayet çevre ve şehircilikte toplu konut hamleleri ve kentsel dönüşüm projeleriyle sıfır atık, katı atık, işleme, atık su arıtma, içme suyu tesisleri, millet bahçeleri gibi yatırımlarla şehirlerimizin hayat kalitesini artırmasaydık bugün bulunduğumuz yerde olmazdık. Bu örnekleri her alana teşmil etmek mümkündür. Tüm bunları şunun için anlatıyorum. Bizim ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma hedefimiz içi boş bir vaat, altı boş bir söylem, laf olsun diye serdedilmiş bir beyan, siyaset kürsüsünden üfürülmüş bir balon değildir. Tam tersine biz önce bu iddiamızı hayata geçirecek altyapıyı kurduk. Sonra hedefimizi ilan ettik. Bunun için de sizler vasıtasıyla milletimin her bir ferdinden ülkelerine inanmalarını, bize güvenmelerini, hedefimize destek vermelerini istiyorum. Birlik, beraberlik, kardeşlik içinde yürek yüreğe, kol kola çalıştığımızda geçmişte nasıl darbeleri boşa çıkardıysak, terör örgütlerini bitme noktasına getirdiysek, Türkiye'yi bölgesinde ve dünyada sözü dinlenen, tavrı belirleyici olan bir ülke haline getirdiysek, Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Değerli misafirler, bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Bizim kavgamız ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını, değerlerini, ülkülerini içeride ve dışarıda ne pahasına olursa olsun müdafaa etme kavgasıdır. Bizim mücadelemiz Türkiye'yi siyasi, sosyal, ekonomik, askeri olarak bölgesinin en güçlü, dünyanın önde gelen devletlerinden biri haline getirme mücadelesidir. Bunun için gerektiğinde yedi düvele meydan okumaktan, gerektiğinde canımızı ortaya koymaktan, gerektiğinde nice bedeller ödemekten çekinmedik, çekinmeyiz.
Geçtiğimiz yirmi yılda ülkemizde hayata geçirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimlerinin tamamı da bu gayeye matuftur. Tabii bu güzel fotoğraf içinde bizi üzen en önemli husus hala eski Türkiye alışkanlıklarıyla ahlak dışı, akıl dışı, bel altı yöntemlerle yürütülmeye çalışılan muhalefet tarzıdır. Ülkenin en büyük ikinci partisinin başındaki zat çıkıyor, dünyada yaşananları, olup bitenleri yok sayarcasına pek çok hezeyanın yanında ülkemizin nükleer güç santrali projesini de karalamaya, kötülemeye çalışıyor. Ya eline diline dursun. Eğer arzu ediyorsan Akkuyu uzak değil. Akkuyu'ya gidersin. Bizim nükleer enerji santrali ne durumdaymış onu yerinde görürsün. Çünkü hayatında sen nükleer enerji santrali nedir görmedin, bilmedin, bilmiyorsun ya. Bak Bay Kemal, şimdi yakında ikinci nükleer enerji santrali de geliyor. İkincisi de geliyor. Ya biz durmuyoruz. Biz çalışıyoruz. Bizim işimiz var. İşte yüz bin megawata Türkiye'nin enerjisini çıkaran iktidar biziz. Sizin hayatınızda sadece mum vardı, mum. Gaz lambası vardı, gaz lambası. Biz ise bunu işte bu hale getirdik. Sadece bunlarla da kalmadık. İşte bak şu anda güneş enerjisi santralleri, öbür tarafta resler, rüzgar enerjisi santralleri. Bunları yapan biziz ya. Sizin hayal bile edemediklerinizi biz gerçeğe dönüştürdük. Tabii bu zihniyetin köklerinin nerelere uzandığını göstermek için sizlere ülkemizin nükleer güç santrali sahibi olma hikayesini kısaca şöyle bir hatırlatayım. Ülkemizde nükleer enerji ile ilgili çalışmalar rahmetli Menderes'in vizyonuyla bin dokuz yüz ellili yıllarda başlatılmıştır. Güney Kore'de benzer çalışmaları aynı tarihlerde başlatıyor. Ülkemiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına geldiğinde bu konudaki sağlanan en somut ilerleme İsveç atom firmasından üç buçuk milyar dolarlık kredi sözü alınmış olmasıdır.
Bu kredi ile nükleer santral inşaatına başlanabilmesi için ülkemizin saha düzenlemesi, yol çalışmaları ve benzeri işler için yüz milyon dolarlık bir yatırım yapması gerekiyordu. Türkiye işte bu yüz milyon doları bulup santralin yollarını ve inşaatın başlaması için gereken diğer yatırımları vaktinde yapamadığı için İsveç'ten sağlanan kredi kullanılamamıştır. Ardından gelen on iki Eylül darbesiyle bu proje tamamen rafa kaldırılmıştır. Halbuki aynı tarihte Güney Kore ilk nükleer güç santralini tamamlayıp hizmete açmıştır. Rahmetli Özal nükleer santral projesini yeniden ele almış. Ancak onun ömrü de neticeyi görmeye yetmemiştir. Konu bizim hükümetlerimiz dönemine kadar bu şekilde askıda kalmaya devam etmiştir. Akkuyu'da inşa edilecek nükleer santral için çalışmaya başladığımızda önümüze hangi engellerin çıkartıldığını, hangi aleyhte kampanyaların yürütüldüğünü, hangi provokasyonların tertip edildiğini bilmiyorum. Acaba sizler de biliyor musunuz? Kararlı bir mücadelenin ardından nihayet Akkuyu'daki santralin temelini attık ve inşasına başladık. İnşallah iki üniteyi iki bin yirmi üç yılında hizmete alacağız. Peki dünyanın otuz iki farklı ülkesinde dört yüz kırk üç nükleer santral faaliyetteyken, halen inşası süren santraller varken niçin ülkemiz bu imkandan mahrum edilmeye çalışılıyor dersiniz? Türkiye'nin en stratejik projelerinden olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali bu ülkenin ekmeğini yiyen, suyunu içen birisini niçin rahatsız eder? Daha önemlisi bu menfi kampanyaya ülkenin ikinci büyük partisinin genel başkanının da katılmasının sebebi ne olabilir? Zahirde Akkuyu'da üretilecek elektriğin fiyatı üzerinden yapılan saldırının asıl amacının bizatihi projenin kendisi olduğunu bunların geçmişteki tavırlarından zaten biliyoruz. Bunlar ya en pahalı enerjinin olmayan enerji olduğunu, enerji arz güvenliğinin şartının kaynak çeşitlendirmesi olduğunu bilmeyecek kadar cahiller ya da kafaları ve kalpleri başka yerlere bağlı.
Bilindiği gibi dünyada salgınla birlikte zirveye çıkan ekonomik krizin lokomotifi enerji fiyatlarındaki fahiş artışlardır. Kömür fiyatlarının beş kat, doğalgaz fiyatlarının on kat arttığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu fiyatlara rağmen enerjiye ulaşımın giderek zorlaştığı dengesiz bir küresel piyasa ikliminden söz ediyoruz. Vatandaşlarına ve sanayicilerine uygun fiyatlarla elektrik veren ülkeler nükleerinden hidroelektriğine kadar tüm yatırımlarını otuz yıl, kırk yıl, elli yıl önce tamamlamışlar. Finansman yükünü o dönemde üstlendikleri kaynaklarını bugün rahatça kullanabiliyorlar. Buna rağmen sıkıntı yaşıyorlar. Biz işte biraz önce rakamlarını verdim. Mevcut enerji kaynaklarımızın üçte ikisinden fazlasını son yirmi yılda kurduk. Nükleer güç santralimiz henüz inşa halinde. Güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı olarak kurulan tesisler henüz kendilerini amorti etmediği gibi yatırımlar da sürüyor. Hidroelektrik üretimi kaynaklarında potansiyelimizin sınırına gelmek üzereyiz. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazı inşallah iki bin yirmi üçten itibaren sistemimize vererek bu alanda da bir rahatlama sağlayacağız. Enerji kaynaklarını birbirinin alternatifi değil, tamamlayıcısı olarak görüyoruz. Mesela Akkuyu yerine güneş enerjisi koymaya kalksak, Yalova ilimiz kadar bir alanın üzerini tamamen güneş panelleriyle donatmamız gerekiyor. Doğalgaz hattı borusunu kapattığınızda gazı anında kesilen, açtığınızda gazı anında gelen basit bir su vanası sanacak kadar cahil olanlara bu gerçekleri anlatmanın zorluğunu da biliyoruz. Zaten biz de bu bilgileri kifayetsiz muhterislere değil, ola ki bu yalan yanlış açıklamalardan dolayı kafası karışanlar varsa onlar için veriyoruz. Kalkınmanın temel yapısı olan enerji yatırımlarımızı sabote etmeye çalışanlara diyoruz ki yapmayın. Bu millet sizi çarpar. Bu iş dünyası sizi çarpar. Ülkenin hayrına, milletin menfaatine bir teklifiniz, bir projeniz, bir hayaliniz varsa buyurun konuşalım, tartışalım. Nasıl hayata geçirilebileceğinin yollarını arayalım. Böyle bir tane lüks otelden geceliği yüz bin lira olmak suretiyle oradan yapacağınız yayınlarla bu millet aldanmaz. Bu millet bunlara kanmaz.
Ama böyle bir niyetiniz ve gayretiniz yoksa gölge etmeyin. Başka ihsan istemeyiz. Değerli arkadaşlar, Türkiye içeride ve dışarıda ayağına takılan çelmelere, önüne kurulan tuzaklara, maruz kaldığı saldırılara rağmen kararlılıkla yolunda ilerliyor, hedeflerine doğru adım adım yaklaşıyor. Döviz kuru üzerinden ekonomimizin istikrarını bozma gayretlerini aldığımız tedbirler, geliştirdiğimiz mekanizmalarla bozduk. İşte yirmi Aralık'ı hatırlayın. yirmi Aralık bir kırılma noktasıdır. Faiz konusundaki dayatmaları ısrarlı ve kararlı bir mücadelenin ardından etkisiz hale getirdik. Bu dalgalanmaların ürünü olan yüksek enflasyon sarmalını da inşallah her geçen ay azaltarak bir süre sonra tamamen bertaraf edeceğiz. Artık tüm gücümüzü, vaktimizi, enerjimizi, ülkemizi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyütmek için kullanacağız. İşte sizler de görüyorsunuz, biliyorsunuz. Geçtiğimiz yılı sizlerle beraber iki yüz yirmi beş milyar doları aşan tarihimizin en yüksek ihracatıyla beş yüz milyar doları bulan dış ticaret hacmiyle kapattık. Bu yıl ihracatımızı inşallah daha ileriye taşıyacağız. Nitekim Ocak ayı ihracatımız yüzde on yedi artışla on yedi virgül altı milyar dolar olarak gerçekleşti. Erkan kardeşimizin verdiği üç yüz milyar dolarlık ihracat hedefini doğru yolda ilerlediğimizin işareti olarak değerlendiriyorum. Gelişmiş ülkeler başta olmak üzere dünyanın küçüldüğü iki bin yirmide, iki bin yirmi birde biz büyüdük. Turizmde geçen yılı otuz milyon turist ve yirmi dört buçuk milyar dolar turizm geliriyle hamdolsun tamamladık. İnşallah bu yıl çok daha bereketli bir turizm sezonu bekliyoruz. İstihdamda iki virgül yedi milyonluk artışla otuz milyon sınırına dayanarak salgın öncesi dönemin dahi üzerine çıktık. Türkiye artık dünyanın en önde gelen üretim üslerinden biridir. Biz çalıştıkça, biz ürettikçe, biz ihraç ettikçe, biz kazandıkça Allah'ın izniyle kimse bu ülkenin bileğini bükemez, bu milleti birbirine düşüremez, bu devleti örseleyemez.
tügik ailesi olarak sizler demokrasi ve kalkınma mücadelemizde hep yanımızda oldunuz. Bugün burada azminize ve kararlılığınıza bir kez daha şahit olduk. Buradan yükselen ses büyük ve güçlü Türkiye'nin habercisidir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. tügik dördüncü olağan genel kurulunun bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Siz tügik üyeleri başta olmak üzere tüm iş insanlarımıza çalışmalarında başarılar temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz ve zat-ı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda konuştu.
Günün anısına hediye takdimimiz için efendim.
Ayrıntıları izledik ancak dikkat çekici bir manşet vardı.
Efendim şimdi günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Türkiye Genç İş İnsanları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Erkan Güral'ı da sahneye davet ediyoruz.
Bugün sabahtan bu yana, hatta dün geceden bu yana konuştuğumuz konu P K K'ya Kış Kartalı Harekatı.
Buyursunlar lütfen.
İşte bu harekatla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terörle mücadelenin öneminin bir kez daha altını çizdi.
Efendim bizler de Sayın Cumhurbaşkanımıza, değerli konuklarımıza hediyemizin muhtevasından bahsedelim.
İnlerine girdik.
Bu